Bugün Kale Ziraat Odası Başkanımız Emin Çakmakçı'yı ziyaret ettik. İlçemizdeki tarımsal faaliyetleri, çiftçilerimizin taleplerini, değerlendirmelerini aldık. Kale ilçemiz coğrafyamızın bütün verimli ürünlerinin en güzel şekilde yetiştiği bir memleket. Başta coğrafi işaretli olan kale biberimiz çiftçimize de çok büyük bereket sağlamaya devam ediyor. Geçmişten geleceğe tütün kalemizin en önemli ürünlerinden birisi. İlçemizde 2024 yılında 4000 civarında zeytin fidanı dağıtıldı. 3500 civarında 2025 yılı içerisinde de zeytin fidanı dağıttık. Gölbaşı, İnceğiz, Gülbağlık, Gökçeören mahalleleri başta olmak üzere neredeyse tarımsal faaliyet %60-70 oranında zeytin üretimine de dönmüş bulunmakta. Ve biz de zeytin üreticilerimizi, tütün üreticilerimizi, ayçiçek üreticilerimizi ve tabii ki bereketiyle çiftçimizin yüzündeki tebessümün adeta markası haline gelen coğrafi işaretli kale biberimizin de desteklenmesine devam edeceğiz. Çiftçimizin yüzü gülüyorsa milletimizin yüzü gülüyor. Milletimizin yüzü gülüyorsa onların bizlere olan güveninin karşılığını hakkıyla eda etmiş olacağımıza da inanıyorum. Başkanımıza bu vesileyle başarılar diliyorum. Bizlere yapmış oldukları ev sahipliği için teşekkürlerimi sunuyorum.
Ayağınıza sağlık Sayın Vekilim. Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beraberce sorunları çözmek için çalışmalar yapmamız gerektiğine inanıyorum. İnşallah hayırlı olur diyorum.
İnşallah.